Merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bir Kasım bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihli meclis açış konuşmasını sunuyoruz. Hazırsanız başlayalım buyurun. Büyük Millet Meclisi'nin sayın üyeleri, Büyük Millet Meclisi'nin üç dönem üçüncü yasama yılını açıyorum. Büyük Millet Meclisi'nin her toplantı yılı bizim için yeni bir hayat ve çalışma kaynağıdır. Bu, verimli kaynağının karşısında bulunmaktan duygulanmış olarak sayın arkadaşlarımı sevgi ve saygılarımla selamlarım. Geçen yılı ülkemiz huzur ve güvenlik içinde geçirmiştir. Cumhuriyetin iç politikası, vatandaşın yaşamını, hiçbir baskı ve saldırganlığın etkisinde bırakmaksızın sağlayabilmektir. Bu politika dikkatle izlenmektedir. Bu konuda Cumhuriyet Jandarma ve polisinin görev ve özverisi yüksek övgümüze değer. Bunu sevinerek belirtirim. Ülkenin fikri ve ekonomik gelişmesi yönünden bir ilerleme alanı olmasına çalışmak idealimizdir. Fakat bu gelişme, uygar ve milli olmalıdır, sınırlarımız dışından etki almasını prensiplerimize uygun bulamayız. En yeni yasalarla donatılmış olan adliyemizin doğru karar verme yeteneği ve adaleti uygulama konusunda gösterdiği dikkat, milletin huzur ve düzenini korumaya yeterli güce sahiptir. Geçen yıl ülkenin sağlık işlerinde önemli bir aksaklık görülmemiştir. Sağlıkla ilgili gelişmelerin her türünü elden geldiğince, hızlı ve geniş bir biçimde izlemek, başlıca amaçlardan biri olmalıdır. İçişlerinde tam kuruluşlu bucak teşkilatı artırılmalıdır. Bunu özellikle önermek isterim. Yeni bucakların açıldığı yerlerdeki vatandaşlar, elde ettikleri kolaylıktan dolayı sevinmektedirler. Diğer yandan bazı illerin özel idare bütçelerindeki ödemelerde düzensizlikler görülmektedir. Bu düzenin tek çaresi özel idare bütçelerinin hayalden uzak, gerçeğe uygun gerçek hesaplara dayandırılmasıdır. Hükümetin bu konuyu denetimde bulundurması zorunludur. Meclisinizin en büyük eseri olan Türk harfleri, ülkenin genel yaşamına tam anlamıyla uygulanmıştır. İlk zorluk, ulusun amaca ulaşma isteği ve uygarlığa olan sevgisi nedeniyle kolaylıkla yenilmiştir. Millet okulları normal öğretim dışında kadın ve erkek, yüz binlerce vatandaşın aydınlanmasına hizmet etti. Bu okulların daha fazla çaba ve istekle sürdürülmesi gereklidir. Cumhuriyetin kara, deniz ve hava kuvvetleri her konuda değerli takdirinize ve güveninize layıktır. Bunu tam ve kesin bir inançla söyleyebilirim. Milletin sayın vekilleri, dışişlerinde dürüst ve açık olan politikamız özellikle barış düşüncesine dayanmaktadır.
Uluslararası herhangi bir sorunumuzu barış yolu ile çözümlemeye çalışmak, bizim yararımıza ve düşüncelerimize uygun bir yoldur. Bu yol dışında bir öneriyle karşılaşmamak için güvenlik prensibine ve onun dayanaklarına çok önem veriyoruz. Uluslararası barış havasının korunması için Türkiye Cumhuriyeti, gücü içerisinde herhangi bir görevden geri kalmayacaktır. Sayın arkadaşlarım, ülke ekonomisi bütün dikkat ve çalışmalarımızı özellikle üzerine çekmektedir. Tarımda geçen üretim yılında, bazı bölgeler doğal etkenlerden çok miktarda zarar gördü, bununla birlikte durum, önceki yılın darlığına oranla genellikle normale yaklaşmıştır, denilebilir. Zirai enstitülerin bir an önce kurulmasına önem veriyoruz. Bu yıl zirai kooperatif kuruluşlarına başlanmış olması, özellikle sevindirici oluyor. Bu kooperatifleri ülkenin her yönünde genişletmeyi gerekli buluyoruz. Bunun yanı sıra çiftçiye toprak verme işi de, hükümetin sürekli izlemesi gereken bir durumdur. Çalışan Türk köylüsüne işleyebileceği kadar toprak sağlamak, ülkenin üretimini zenginleştirecek başlıca çareler arasındadır. Ticaret alanında normal şartların sağlanması ve kuvvetlendirilmesi sürdürülecektir. Bir yıl içinde kurulan Türk şirketlerinin temsil ettikleri sermaye, on beş milyon lirayı geçmekteydi. Bu ve ticaret öğretimi için görülen fazla istek, ticarette uyanışın güçlü bir kanıtıdır. Deniz ticaretini ve özellikle deniz yolları yönetimindeki gelişmeleri sizlere aktarmak benim için büyük bir zevktir. Deniz yollarını gerek deniz araçları gerek fabrikaları ile kapsamlı bir biçimde kuvvetlendirmek gereklidir. Bu konuyu dikkat ve ilgilerinize arz etmek isterim. Yeni ticaret antlaşmalarının görüşülmesi ve sonuçlandırılması genellikle iyi bir durum göstermektedir. Büyük ticaret ilişkilerimizi düzenleyen antlaşmalardan birçoğu sonuçlandırılmıştır. Bunlar, bu dönemde uğraşılarınıza başlıca konu olacaklardır. Yine bu dönemde ilgileneceğiniz ekonomik kanunların önemi pek çoktur. İş Kanunu, Yeni Maden Kanunu, Orman Kanunu bunların başlıcalarıdır. Sayın Efendiler, Büyük Millet Meclisi'nde son konuşmamızdan bugüne kadar geçen bir yıl içinde ülkemize yeniden dört yüz kırk beş kilometre demiryolu döşenmiştir. Bu yıl içinde de yeniden beş yüz kilometre döşenilmesi kararlaştırılmıştır. Erzurum hattı ile ilgili teknik hazırlık işlemleri hızla sürdürülmektedir. Mersin-Adana Demiryolu, Devlet Demiryolları işletmesine katılmıştır. İnanç ve güven veren bu yolun rakamlar ve olaylarla birlikte anlatmak gerekse, yeni açılan demiryollarının ilk yılları için gerekli işletme masraflarını da içeren biçimde genel işletme, kendi kendini yönetmektedir. Yol vergisi gelirinin tam olarak toplanması, bunun önemli izlenmesi gereklidir.
Su işlerinin kuruluş etütleri yeni başlamıştır. Ekonomimizin ana önlemlerinden olan, Su İşleri Genel İdaresi'nin teknik yetenek ve gücünün çok sağlam biçimde tespit edilmesi gereklidir. Mühendis ve fen memurlarını hızla daha çok sayıda ve daha yetenekli yetiştirmek için yeni önlemler almak gereklidir. Maliyemiz zor bir yılı başarıyla geçirmektedir. Dış borçların ve Anadolu Demiryolu taksitlerinin ödenmesi ve tedavül kanununun uygulanması, mali bünyenin sağlamlığı ve bütçemizin gerçek ve düzenli olması nedeniyle başarılmaktadır. Yıllar boyu mali alanda süregelen reform, bu yılki çalışmalarımızda da yeni konular bulacaktır. Ücretli memurların ücretlerinin düzenlenmesi, yeni artırma ve eksiltme yasası bunlar arasındadır. Büyük Meclis'e sunulması kararlaştırılmış olan Askeri ve Sivil Emekli Kanunu'nun önemi üzerinde de özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Devlet Bankası'nın kurulması ile ilgili kanun da Büyük Meclis'e sunulacaktır. Sayın arkadaşlarım, verimli işlerle geçen çalışma yıllarınızdan biri daha, önemli konularla sizi bekliyor. Sizin için büyük başarılar dilerim. Sizin başarınız milletin mutluluğudur, esenliğidir. Konuşma burada sona eriyor. Konuşma içeriğinden de anladığımız üzere, memleketin o yasama dönemi için temel konuları, eğitim ve ulaştırma alanlarında yoğunlaşmış durumda. Bir yıl önce kabul edilen yeni Türk Harfleri Yasası ile memlekette okuma yazma oranının arttırılması hedeflenmişti. Yıl içinde yapılan işlerin, anlaşılan o ki, istenen hedefe ulaştığı görülmüş. Bu, aynı zamanda, yüzyıllar boyunca karanlıkta bırakılmış solu Türk ulusunun da bilime, eğitime, ilerlemeye ne derece aç olduğunun da bir göstergesi değil midir? Az zamanda çok ve büyük işler yapan Cumhuriyet, eğitim alanında da Türk'ün sesine kulak vermiş ve onu karanlıktan, gerilikten ve çağdışı uygulamalardan kurtarmıştır. Çağdaş dünyanın onurlu ve güçlü bir üyesi olma hedefindeki Cumhuriyet, yaptığı bu devrimle, bu hedefine bir adım daha yaklaşmıştır. Bir başka önemli konu da henüz yeterli araç ve gereci dahi olmamasına karşın, memleket evlatlarının gayretleri ve fedakarane çalışmaları ile demiryollarında harikalar yaratılmasına olarak görünmektedir. Yine bir önceki yıl yapılan konuşmada belirtilmiş olan beş yüz kilometrelik hedefin, elli kilometrelik bir eksiklik ile tamamlanmış olması, Cumhuriyet için oldukça güzel bir iş olmuştur. Bu iki konudan şunları anlayabiliriz ki, gerek kendi yaşantımızda gerekse ülke yönetiminde, gerçekçi ve ulaşılabilir hedefler koymak oldukça önemlidir. Yayınlarımızı sürekli takip edenler, yapılan konuşmalar içindeki satır aralarında bunları elbette fark etmişlerdir.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, yaptığı konuşmaların hiçbirinde erişilmez, ulaşılmaz, hayali hedefler sunmamış, tabiri caizse hamaset de yapmamıştır. Her zaman için aklı ve bilimi esas alarak ama Türk'ün akıllı, çalışkan ve doğru hedefler sunulduğunda ne kadar fedakarane çalıştığını da bilerek, bilgiler vermiş, yapılanları ve yapılacakları da buna göre değerlendirerek, halkın önüne koymuştur. Bizler ve siz bu yayınları takip edenler de hayatlarımızda gerçekçi hedeflerle yol almalı ve o hedeflere ulaşabilmek için de disiplin ve cesaret ile çok çalışmalıyız. Bunu yapabilecek kuvvet ise zaten Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün belirttiği üzere damarlarımızdaki asil kanda bolca mevcut bulunmakta. Yayınımız burada sona erdi. Sonraki yayınımızda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.